Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Keyifler nasıl? LoL'sel olarak keyifler pek iyi değil ya. LoL çok zor bu ara. Tahminen ne zaman LoL'ü geri dönmemek üzere bırak. Kanka her gün düşünüyorum onu. Bu ara çok ağırıma gidiyor çünkü. Bu ara düşünüyoruz. Biraz daha devam etmek lazım ama ya. Sürede daha devam etmek lazım. Hep böyle değildi. Hep böyle değildi çünkü. İzledim ikinci sezonun üç bölümünü Arcane'in. Bana pek hitap ettiğini söyleyemeyeceğim ama. Vay be, beğendiniz ha siz o Arcane'i. Valla helal olsun, ne diyeyim. Bana hitap etmiyor işte. Arcane için yaşlı olduğumu düşünüyorum. Vi ile Kate öpüştüğü için değil de abi. Tamam, üzerine konuşalım madem. Herhangi bir aksiyonda ne döndüğünü hiç anlayamıyorum. Fazla e, efektten dolayı diyelim. Çok klişe buluyorum bazı yerleri. Çok fazla normalde nasıl denir? E, ilham alma okeydir de her bir parçası bir yerden kopya gibi düşününce pek saygı duyamıyorum. Onun dışında her bölüm intro var. Intronun intro bitince de bir intro var. Yani sürekli bir e, müzik eşliğinde tripsel bir şeyler dönüyor gibi ekranda. Çok hoşuma gitmiyor yani. Intro bitiyor, tekrar bir intro geliyor resmen yani. Her yerde bir müzik eşliğinde müziğe uygun görüntüler, edit gibi yani. Bir değer göremiyorum o yüzden izlediğim şeyde. İzlediğim şey, şey değerli gelmiyor bana, anladın mı? Smurfing kolu geldi. Ya bana da demezsin abi smurfluyorum A D'yi sal diye. Nereden smurfluyorsun yani? <laughs> Smurfluyorum A D'yi salsana. Ne yapacaksın? A D ile taşıyor mu oyunları? A D rolü bok gibi bir rol. Neyi taşıyorsun yani? Şu an bir A D carry oyun kazanıyorsa bol bol ya fazla oyun oynamıştır ya da şanslıdır abi. Rol çok kötü çünkü. Bayağı zayıf bir rol şu an. Çökük bir rol daha doğrusu ya. Bitmiş bir rol şu an. Yama lazım. Acilinden yama lazım arkadaşlar oyuna. Ne oynayayım? Jungle'da carry var, mid'de carry var. Bize utility işi kalmalı normalde, gidip Ashe falan oynamalıyız. Arrow atmalıyız. Bak takım full carry kaynıyor. Buraya ağır bir carry almamak lazım. Map küçük, Dota gibi değil yani bu oyun. Lane'in bok olursa gidip jungle kesemiyorsun. Başka bir yere de gidemiyorsun. O yüzden takımda çok carry tipi varken yardımcı karakterler oynamak lazım bence. Kim bot lane? Hwei bot lane. Doğru seçim. Tebrik ediyorum karşıdaki bot laner'ı. Mage'ler daha güçlü çünkü. Her zamanki gibi lobiyi tanımıyorum. Kim Smurfing yazmıştı? Bizim jungle Smurfing yazıp A D carry istedi benden. Şimdi Graves oynuyor. Graves'e de Smurflesin madem. Adam burada görüyoruz. Ne yapmayı planlıyoruz?
Olay ne? Gördüğünü zannetmiyorum bu arada. Gördü mü diyorsun? Q attı adam gerçi. Görmüş olabilir. Şunun pingleri şey yapalım ama milletin üstüne öyle ward pingi atmak çok kabaca. Hemen mütleyelim o yüzden o arkadaşı. Seri seri mütlemek lazım bu ara insanlara. Mental çok önemli. Bu rol artık pek carry bir rol değil. Yerimizi kabul etmemiz lazım. Yardımcı olmaya çalışmak lazım. Var mı hook? Yok mu? Olmasın, boş ver. Bir push zorlayayım kanka izninle. Belki iki level'da falan bir şey deneriz uyurlarsa. Oopsies. Güzel. Şu alıyor gibiyiz. Aa. Nice try. Wow. Gördünüz mü adamın oynayışı? Adam ignite attı gidip. <laughs> Bir tur daha deneyebilirsin. Deneyebiliyorsan şu an. Aa, öyle mi diyorsun? Vay. Erken bir gank geldi. Bizim Blue'yu almış.
An ally has been slain.
Top lane'den bir solo kill sesi.
An enemy has been slain.
Hmm, ekrana bakar mısın? Burayı zorlamak isteriz bence. Thresh, ne diyorsun? O mu? River'dan yürüseydi ya onun yerine.
All the West, one
Tam beklediğim bir seviyede bir support gameplay olduğu için sinirlerime hakimim. Burayı hard pushlamak isterdim. Ama yardım gelmedi. Bir anda roam'a çıktık. Bana yardım lazım olacak bir dahaki wave.
Okey, okey, okey. Siz o play'i deneyin. Hey. Ne kadar büyük bir W'ydu öyle. Bravo takım. Wave'i hala tutmaktalar. En küçük yardım gelmeyecek gibi gözüküyor. Bir daha deneyelim. Hah, bırak. Bize geliyor wave. C S'imiz iyi taptan ha. Çocuk bir kere öldü falan ama sıkıntı yok yani. Wave'e yetiştik. Zaman kaybı. Drake'e girin onun yerine. Swain'in base'e ihtiyacı var gibi. Wave gitti bak, görüyorsunuz ya, boş. Görüyorsunuz. Değil mi? Bir şey olmaz buradan. Drake'e girmek lazım babanızın dediği gibi. Şuna vurar mısın? Hah, olmadı. Olsun. Nice try. Şöyle bir hookshot atayım size. Evet, hepsi orada. Buraya normalde dive gelebilirsiniz. Cross map play diyerekten. İsterseniz. Pushluyorum. Gelmenize yakın bir sürede. Tam okey gibi artış için. Mükemmel bir arrow. Harika bir arrow geldi Zeitnot'tan orada. Şunu alabildik mi? Alamadık. Ona bir ara vuralım bir tane. Vuramayacağız galiba. Öldün mü lan? Çocuk öldü. Nice try though. Adam beni bozacak gibi duruyor.
Ain't proper.
Wave'de freeze kaldı bir de. Gazoz Mete ne kanka peki? Gazoz Mete. Hangisiyle şey yapsak? Bunu mu alsak?
Aldım. No worries.
An enemy has been slain.
Thresh'ten harika bir top lane gank'i. Allah Allah, bu klavyeler yine bir sert gibi duruyor. Yapma. Burayı arrowlayabilirim Grace normalde ama pek ilgilenmiyorsun gibi. Graves'i zar zor getirdik. Ekko alsın veya Graves alsın. Benim rol useless. Kill'leri almamaya çalışıyorum. Bu wave yine mi tam resetlenmiyor? Resetleniyor gibi. Yine bir tane vurup kalabilirdik normalde lane'de. Onun yerine Bow alalım. Tempo disiplinini bozmayalım. Yalandan bir mid'e pathing. Ulti mi bastın Naafiri? O attığımız R yolu kapatma R'si ama adam onu dodge'lamak istiyorsa benim adamımın üstüne gidecekti zaten. Güzel bir R'ydi o yüzden. O adam hiç ben R'yi dodge'ladım ne kadar iyiyim tribine girmesin karşıdaki V'yi yani. İşimizi gördük biz orada. Yapma. Aa, that's problem. Ya şaka mısın kanka? O nasıl movement amına koyayım ya? Bir yürüyor gibi yapıyor, bir şey yapıyor. Çok garip bir oyuncu gerçekten adam. Vallahi. Be- beyni olmadığı için oluyor bunlar. Sebep o yani. Karşı takım çok güçlü yine ya. Bir saniye önce Arrow gelse Bel'Veth ölüyor, çıkıyorum sonra ama. G T Mazos. G T Mazos falan yazıyor abi chat'tekiler. Taşak falan geçiyorlar bende. İnanılmaz. <laughs> üç kişiden daha yiyorum. Bende taşak geçiyor herifler. Fuck it dogs. Burayı pushlar mıyız zamanında? Yine bir ve ikiyiz. Muhtemelen.
Nami yok. Nami de oralarda olabilir. Biraz ward yapalım, biliyorsunuz biz supportuz. Derken fight çıkıyor. Bravo. Güzel hook'tu. Char'ım useless. Yardım yok mu damage olarak? Nami kill'ini alsaydık bari, onu da alamadık. Resist'i olan Bel'Veth'e sıfır vuruşumu gördünüz mü peki? Hiçbir şey vurmadı karakterim adama. Bu yüzden sevmiyoruz bu rolü. Supportif oynuyoruz artık. Bu role saygımız kalmadı. Bel'Veth'in teki geliyor kanka. Vurduğu damage'e bak adamın bana. Ben ona ne vuruyorum? Sıfır. Thresh yine mi yoksun? Ben alamam o zaman burayı. Gideyim mid'e falan o zaman. Ne diyorsunuz? Top'a falan çıkalım. Bunu bloklayacak yok mu burada? Çok hayırlı bir roam.
Your team has destroyed a turret.
Base mi gittik? Ekko neden red çaldı? Red çalmadı, o red benim değildi çünkü. Anlatamıyorum galiba rolümün ne kadar işe yaramaz bir rol olduğunu. sıfır iki beş. Güzel bir A D gameplay demek bu. Asist alacaksın. Artık böyle bir oyun. Keşke ama mid kulesini tutacak kadar hani, e, ahlakınız olsaydı da mid kuleye gelseydiniz zamanında. Çıkın kanka oradan. Ekko T P'miz yok. Ward'um yok. Ekko yanımdayken şöyle kıçı Ekko'ya verip pushlayalım şu wave'i.
Enemy has been slain.
Gel sen de bunu gankleyelim. Ne diyorsun o işe? Ya. Ya. Ne yapacaksın ki? dört tane dash var. Yapacak bir şey yok. Lantern ne? Ee, e, niye yes veriyorsunuz? Winnable oyun. Çıldırttı mı oyun? Beni hiç çıldırtmıyor valla. Normal bir League of Legends oyunu artık.
İşin normali bu yani artık. Buna alışın. Yama lazım. Yama gelirse oyuna değişir işler. Şimdi nereden Bel'Veth çıkacak? Bot da Bel'Veth. Herhalde bu wave'i alabiliriz o zaman. Riven gözükmüyor ama. Riven midde, okey. Gate'e bastı mı o? Açtı gibi o. Zamki. Ben gidiyorum. Dagger eklemesi. Güzel güzel. Çocuklar iyi durumda. Tam istediğimiz gibi. Herhangi bir yere ward atabilir misin? Yani midin ortasına bıraksam bile hani iyi olur biliyor musun? Yanlışlıkla bariyer bastım ya. Ups. Gete Mazos. Ha, buraya blok kalmadı galiba. Kemil bir şeyler alıyor. Belki bırakabiliriz. Fıçı şu tarafa verelim. Gerçi Hwei ile bakışamam galiba. Hwei'mi de vuracaksa gidelim buradan. Şurayı wardlamış olmalı. Biraz overstay attınız. Tamam. Greed'e gelmeyin sakın. Bait o. O çar yakalanmıyor maalesef. Allah Allah, kim tilt acaba? Support mu tilt? Tek mantıklı olan seçenek o gözüküyor. Adam hiçbir şey yapamıyor çünkü.
İyi bari Bel'Veth'i öldürdük. T P mi attı o acaba? Thresh intledi yine burayı. Hiçbir şey tutturmadı adam. Direkt ölüyor fight'ın başında yani. Yapma la. Bravo. Yalandan kaçsan çok tatlı olur. Harika bir lantern. İş bu. Çıkar mısın? Öleceğim. Buralar beni korkutuyor. Herkes bot lane'de Nash'e girmediler ama Nash'te ward'umuz var. O güzel bir şey. Olur ne olmaz. Baron'a şimdi T P'niz lazım. İki tane muhtemelen. Gerçi yavaş alıyorlar. Biraz erken olmadı mı o? Çıkabiliyor mu? Çok iyi. Bravo. Flash'ı da yok. Çok iyi. İşte kırıldığı yer oyunun. Bravo çocuklar. Buna girmemiz lazım. Bravo Thresh. İlk defa hayrını gördük. Bence iyiydi bu. Kill aldık. Nerf A D carry. A D carry O P. Allah o ne lan? Bence Dominik tarzı bir şeye gidelim. Bel'Veth de tanklaşıyor. Normalde B T alırdık ama artık hiç damage atmıyor gibiyiz. O yüzden damage item alalım. Bak farmı nasıl salıyorum adama, görüyor musunuz? Yerini kabullenmiş bir A D carry işte bu. Çok önemli. E, objektif alsak onun yerine. Bunda mı? <laughs> O. Tüh ya.
Nereye T P geldi buraya? Gelelim o zaman. Drake'i aldık mı? İyi. Buna, bu Nash'ten çok bir play çıkmayacağı zaten belliydi ya. O yüzden gerilmeyelim. Ay çok iyi. Yardım verin çocuğa. Tamam çık. Aa, bu işleri değiştirir ama. Thresh baba. Yardım edin çocuk da çıksın ama sonra üzülüyor. Nasıl değdi o ya? Dodge'ladım onu kanki. Böyle bir ucundan dodge attım ona yani. Lane pressure diyorsunuz. Tehditler kimler? Naafiri. Şunu atmadan olmayacak gibi bu iş. Yardım lazım lan. Değilmiş. Midwave'e dokunabilir miyim? Eyvah, ward üzerindeyim. Ee, midwave'lere dokunamıyorum yardım etmeniz için. Inhibi verebiliriz belki bunun yüzünden. Ne düşünüyorsunuz? Ha, hadi çıkın. Red'i alın. Ben wave'leri alayım. Stresli bir wave bu. Ah, item'ımız var. Bel'Veth'e biraz damage vurabiliriz bununla. Bir dahaki eşya bence G A olmalı. Normalde B T olmalıydı. Ama o sadece rol saygı duyulur bir haldeyse bence iyi olur. Şu an daha zayıfız. Bizim script adam dodge'ladı yine bizi ya. Gel la buraya. Nami flash. Midway'e bir ayarlıyorum siz beyler için.
Ama ölmedim hala. Buna karşı bir yardım güzel olur. G G, well played. Yo bak. Bize de yazar bu oyun. Aa, kesinlikle çok iyi uyum sağladığımız bir oyun. Onun üzerine bayağı iyi bir oyun bence uyum sağlama konusunda. Hemen Elo'ya, o leş gameplay'e çok iyi uyum sağladı. Bayağı iyi uyumdu bu. Adapte olmak olarak bunu YouTube'a atabiliriz belki. Adapte olmanın değeri gibisinden. Bravo takımımı tebrik ediyorum. Müthiş oynadınız. Ultiler kaçmış olabilir. Adamlar da biraz dodge'luyordu. Hwei'de farklı bir düşünce vardı ya. Adamın movement'ı bir garipti. Dodge'ladı bir iki. Olur öyle şeyler. Asiste bak. Yani. Yeter abi. Çok fazla ölmedik de. Bence güzeldi. V P ne ara düştük bu kadar? Biraz autofill, aa, pardon, off stream, yani yayın kapalıyken oynamak gibi bir hata yaptım o yüzden. Ve o zamanlar anlamamıştım. Zannediyordum ki oynadığım rolün bir etkisi var. Oynadığım rolün bir değeri var zannediyordum. Yanılmışım. Şimdi çok daha iyi uyum sağlayacağım. Bu Master yüz iki yüz puanlık adamlar benim patronum bundan sonra.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.